Ben şimdi size kırışıklar için bir formül yazacağım kapattıktan sonra. Gümüşhane'ye selamlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın. Bizi devam edin. Her gün buradayız.
Çok sağ olun.
İzlemeye devam edebilirsiniz. Formüllerimiz olacak.
Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi kırışıklıklardan bahsedeceğim. Selma Hanım Gümüşhane'den bizi aradı. Siz de bize bağlanıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Size buradan yardımcı olmaya çalışacağım. Kapattıktan sonra da formülleri vereceğim. Şimdi hemen not alırsa, herkesin yani ilk defa izleyenler varsa, onların da kırışıklıkları varsa çok basit bir formül söyleyeceğim ve gerçekten etkili. İlk önce eğer çok cildinizde kırışma varsa haftada 4 gün bu uygulamayı yapacaksınız. Sonra 3 gün, sonra 2 gün, sonra haftada 1 gün şeklinde. Ama eğer cildinizde hafif hafif varsa kolajen kayıpları ne yapıyoruz? Haftada 1 gün yapıyoruz. 1 çay kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı bal, 1 çay kaşığı limon. Hepsini karıştırıyoruz. Problemli olan noktalara uygulama yapıyoruz. Ne kadar bekletiyoruz? Yarım saat bekliyor. Yarım saat bekledikten sonra ılık suyla yıkıyoruz. Ilık suyla yıkadıktan sonra ne yapıyoruz cildimizi? Cildimize uygun nemlendirici kullanıyoruz. Şimdi en önemli şey nemlendirici bu arada. İçerisinde A vitamini içerikli elma ekstresi olabilir. Bitkisel olmasını tavsiye ederim. Deri sağlığına uygun. Bakın dermakozmetik. Kozmetik değil, dermakozmetik ürünleri şu anda öneriyoruz. Bir uzman olarak da bunu öneriyorum. Deri sağlığımıza uygun ürünler cildimizi tamir eder. Şimdi arasındaki farktan bahsedeyim. Dermakozmetiğin arasındaki fark. Cildi tedavi edip cildin, mesela bizim aknemiz var, kırışıklığımız var. Biz bu kremi kullandığımız zaman ne yapıyor? Azalıyor, tedavi ediyor. O yüzden dermakozmetik ürünleri kullanalım. Mesela kesinlikle elmayı tüketelim. Eğer hem vücudumuz için iyi, hem kırışıklıklar için iyi, hem de onun püre haline getirip yüzümüze sürelim. Haftada bir gün yapabiliriz bunu. İnanılmaz etkili. İçerisinde elmanın biliyorsunuz glikolik asittir. Biz bunun asit oranını ciltte soyucu olarak uygularız. Ölü tabakayı tamamen atar glikolik asit. İnanılmaz etkili bir uygulama. Şimdi kırışıklıklar için tekrarladım, tekrarlayayım. Bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı limonu karıştırıyoruz. Ve kırışıklık olan bölgeye uyguluyoruz. Ve artı elma. Haftada bir gün elmanın yarısını rendeliyoruz veya püre haline getiriyoruz. Yani en küçük şekilde getirebiliriz, kalın getirebiliriz. Önemli değil. Elmanın kabuğu bile çok yararlı. Yarısını yiyelim, yarısını yüzümüze sürelim. Ya da kabuklarını sadece sürdüğümüz zaman bile inanamayacaksınız.